Dostlar, kuşlarımı görüyor musunuz ya? Gene sinekli uçuyor lanet olasıcalar ya. Yeni bir videodan hepinize merhaba. Katıl butonundan katılıp e, abone olmayı unutmayın. İki tane güzel güvercin çekilişi yapacağım. Şurada da kardeşlerim var. Beni destekliyorlar. dört ay ve üzeri abone olduğunuz zaman buraya isminiz geçiyor. Bakın burada beyazım var. Genel bir kümes gezelim. Bugün sizlere kümeslerimin ölçülerini göstereceğim. Metremiz var şurada. Şunu açabilirsek. Ha, şurada metrem var. Metreyle ölçülerini göstereyim. Ulan kapan. Ulan kapanmıyor lan. Ayağımdan zor kapattım. Şimdi şurada bir beyazımıza bakalım bir. Teker teker bir kafesleri gezelim. Metremiz orada. Kafesleri gezdikten sonra kafeslerin ölçülerini, üretim kümesleri nasıl olur onlarla ilgili sizlere gerekli bilgileri aktaracağım. Beyazımız sabırsız. Bu beyazı neden uçurmuyorum onu soran arkadaşlar var. Arkadaşlar bu gittim mi kayboluyor. Yani bakın şöyle tipine, şekline, şemaline de bakın, çok güzel bir kuş. Yani bunu avcılar alabilir diye uçurmuyorum. Bunu e, bir düşüncem var. Bir boş arazide uçması gerekiyor bu kuş. Bakın sarı bir tane minnağımız var burada. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? O nasıl nefes alma öyle? Bunun ağzındaki yara hala iyileşmemiş herhalde. Ya da verdiğim ilaç biraz ağır gelmiş olabilir. Dostlar. Hı? <laughs> Bak bu da burada gürke yatmış. Yavrumuz burada. <clears throat> Şunlar yumurtlamış mı, bize sürpriz yapmışlar mı? Yok. Bunlar lan bunlar var ya ham gibi kokuyor ya. Bunlar böyle kardeşim. Sen, seni çıkartacağım da şimdi neyse. Babamızın da ağzına ben bakayım videodan sonra. İyileştirdiydim kuşu, düzelttiydim ağzını. Ne olduysa bilmiyorum. Bunların durumları, şekilleri, şemalleri de bu şekilde. Evet, erkeğimiz burada. Yavrularımızı bir kontrol edelim. İyi, güzel. Ne oluyor? Biri şarkı, bak bak şarkı söyleyerek gidiyor. Kulaklık takmış. Telif yiyeceğiz amına. <laughs> Manyak lan. Allah Allah. Geliyor mu sesi arkadaşlar? Bilmiyorum ama. Bağıra bağıra şarkı söylüyor. Allah işte korona herkesi delirtti arkadaşlar. Bunlara da e, yem vermiştim yavrulara kussunlar diye. Yavruların renkleri nasıl olmuş onlara da bir kontrol edelim. Şöyle bir bakalım. Bebeklerim. Bunda bir kırkanat mı gelecek yoksa kanat üzeri desenli mi? Evet, kanat üzeri desenli geliyor arkadaşlar. Bebeğim benim, bebeğim.
Dur. Şuradan bir tane daha çıkartacağım. Buradaki büyük yavruları aşağı almıştım arkadaşlar. Oo maşallah, bu da çok güzel bir gök olacak. Abi buradaki var ya, bunlar çok güzel, harika oyun kuşlar veriyorlar ya. Geç lan. Bıdık seni. Aha ne yakaladım bakın. Aha. Dırın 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 ne olmuş? İçine sıçmışlar. Yani bunun içine kaka yapmışlar. Bunun suyu değişecek arkadaşlar. O su artık bakterilendi. Kuşlarımızı bir kontrol ediyoruz. Güvercinlerimiz nerede? Hmm, alçaltmışlar. Geri yükseltirler. Uçsunlar baba. Uçun arkadaşlar. Şuradan iki tane bakayım. Bakın bunlar buraya gelmiş biri. Bunlar alt kümesi aldıydım. Neyse bunlar dursun alt kümeste. Bunlar buraya adaptasyon sağlamışlar. Şunun biraz daha böyle bir gelişim sağlaması gerekiyor. Bir hafta sonra o da artık tam uçum kıvamına gelir. Beyaz yavrularımıza bakın dostlar, buradalar. Lan <laughs> kümesleri geziyoruz arkadaşlar. Şimdi genel gezimini yaptıktan sonra yemlemesini vesaire onları da halledeceğiz. Kardeş nasıl yumurta işleri nasıl gidiyor? <laughs> Bu da güzel maşallah. Ee, buranın içerisinde temizledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Bakın suyumuz azalmış. Buna da bir su getirmek lazım. Musluğu da alıyorum şöyle. Sulukları her zaman kontrol ederim. Kontrolden sonra böyle üste koyarım ki gözüme çarpsın. Su değişimini unutmayayım o ara diye. Şimdi şuradan tuttuk abi. Çektim. Kaç santim? seksen dokuz abi. Şu uzunlaması gördün mü? Kümesin. Şöyle mesela seksen dokuz. Hop. Bir de şöyle derinlik baktık abi. elli iki santim. Hop. Bir de aşağıdan takalım. Yukarıya. Uzunlaması da yüz yirmi sekiz santim arkadaşlar. Kümesimin boylarını merak eden kardeşlerim oluyor sürekli. Abi kümesin kaç santim? Kümesin kaç santim? Bakın bu da altmış santimmiş boyu. Enine bakalım abi. Şuradan taktık mıydı? Bir santim de fazla göstereceğiz. Ulan elimi yırttıracaktım az daha. Ha. Takamıyorum ki. Bu da arkadaşlar bakın doksan iki santim genişliğinde. Yani bir ya bir metre, bir metre olması lazım yani. Bir metre, bir metre olduğu zaman iyi olur.
Şu da şu taraftan taktık bir de. Bu da kırk santim civarı ya. Şu yandaki elli santimse bu da kırk santim civarıdır. Ama yine sizin göz, gözünüz gönlünüz görsün diye ayarlayacağım. Bana pırttı elli santim. Şunu ölçelim ya. Bunu ölçemedik. Şu kaç santim? Oğlum freni varmış ya lan bunun. Boş işlerle uğraşıyoruz. Arkadaşlar bir tane kamera sarsılacak. Kamerayı biraz <laughs> uzatmam lazım şöyle. Aha. Abi frenini çaktık. Şöyle. elli iki santim arkadaşlar. Yandan da elli iki santim. Genişlik de elli iki santimdir. Dur şöyle boylamasına bakalım. Şuradan. Hah. Kamerayı. Bu da elli iki santim. Bakın bu küçük ama bir diğerine nazaran. Ama bu daha çok kuş alıyor niyeyse. Bunun içerisini biraz daha dizaynını. Bu da doksan beş santim. bir metre. Bu kümes yedi tane kuş alıyor arkadaşlar. yedi tane uçum kuşu. yedi sekiz tane uçum kuşu alır bu kümes. Bu da aynı şekilde yedi sekiz tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane alır bu da. beş altı tane alır bu da. Uçum kuşu. Ama e, çiftleştirme yaptığınız zaman iki yavru alır. Yavruları e, anne baba dövmeyecek bakın bu şekilde. Hiç ellemeyecek. Annemiz burada yatıyor. Bir burada yatıyor, bir şurada yatıyor zaten. İki tane yuvalığınız olacak sürekli. Değişimli yatacaklar. Kuşlar bayağı alçaltmış kardeşlerim. Birazdan şimdi aşağıdaki kümesleri de açarım. Hava da çok güzel bugün. Şimdi ben video kapatmadan önce durun. Ee, dün gittim karışık yem aldım. Nerede la benim yemliğim içeride? Bakın burada bir sürü yem var. İki, bayağı iki torba falan karışık yem aldım. Onunla, yem odamda duruyor. Bunun içine böldüm arkadaşlar. Bittikçe odamdan getireceğim. Şimdi oraya koymayalım da dökülmesin. Bir, bir, bir tane ondan koyduk mu? Koyduk. Bugün kuşlara böyle bir canım istedi. Böyle bir size bir güzellik yapalım dedik. Bir. Bir tane daha koyuyorum. İki. Birazcık da şuradan içine nijer karıştırdım arkadaşlar bunun. Şu siyah olan şeylerin ismi nijer. Birazcık da pirinç koyuyorum. İshali kessin diye. İshal olanlar varsa. Şu arkadaşlar e, fi. Fi niyeyse ishal yapıyor kuşlarda acayip bir şekilde. Özellikle yavrulara verirseniz yavrularda e, şey kırgınlık yapıyor. Yani ben bunu fark ettim bunu. O yüzden bu fi'yi kuşlar alayım diye verdiydim. Yavrulara verince kırgınlık oldu. Bir daha da vermedim. Şimdi hazır yemi hazırlamış kendi. Bakayım kuşlar yükseldiyse bir daha uçurmayalım. Beraber. Yo, alçaktalar hala. Bakın şuradalar.
Az önce kuşları uçururken bir tane boz güvercin geldi geçti. Ama sinek de geliyor. Şöyle bırakalım. Kuşlarımız bakın şurada uçuyorlar. Güneş geliyor, göremiyor olabilirsiniz. Şimdi kafeslerin kapaklarını açalım. Dışarıya çıkmak isteyenler varsa çıksınlar. Ama on, ondan önce şu zıbışlar. Ne oldu lan, siz bu yavruya kusamadınız mı yoksa? Yok, kusmuşlar. Doyurmuşlar maşallah. Bu büyük ihtimal arkadaşlar ağzını açıp kapatıyordu ya. Bu zımbo. Bak dışkı bıraktı yere. Bakın ne güzel dışkısı var, gördünüz mü? Hmm, bu bebeğim de zayıflamış. Bakın kuşların dışkısı nasıl düzeldi. Gördünüz mü? Geçen bu dışkılara, şu ishalleri şu yaptıydı. Yumurtada yatarken o tarz şeyler olabilir. Bir şey demiyoruz. Şimdi şurayı açalım, bir ortalık karışsın. Orayı açtık, orayı açtık. Şu bebek karnı doymuştu zaten. Yavrumuza bakın. Minnak. Şurayı da açalım. Hava güzelken, yavru da üşümezken kuşlarımız çıksın, yemini suyunu içsin. Şimdi bazen ben unutuyorum diyorum ya kuşları mesela. Dostlar video kesildi. Görüntülü arama gelince kesiliyor. Bakın yavrumuz da uçuyor bir yandan. Kuşlarımızın hepsi uçuyor. Gördüğünüz gibi maşallahları var. İyiler. Şimdi yemleme aşamasına geçeceğiz. Yemleme aşamasına geçmeden önce ben bir videoyu e, keseceğim. İnternetimi kapatıp tekrar açacağım arkadaşlar. Görüntülü arıyorlar. Görüntülü arayınca direkt telefon kapanıyor. Şimdi dostlar yemimizi gördüğünüz gibi karıştırdık. Karıştırdığımız yemi birazdan vereceğim ben kuşlara. Tabii hepsi de gelsinler, çıksınlar dışarıya, uçuşsunlar biraz. Bugün yavrulara eğitim vermedim. Canım da istemiyor hiç. Uçurasım da gelmedi. Onlar kendi kendilerine zaten bir uçum zevklerine geliyorlar. Bugün hızlıca yemleyip işlerim var evde biraz. Onları halledeceğim. Hızlı bir şekilde yemliyoruz dostlar. Bakın orada şu Arap özellikle e, taklayı yeni çevirmeye başladı. Şöyle dağınık bir şekilde atalım. E, burası zaten ölçekli yem. Hepsine yetecek şekilde. Ayrıyetten sabah erken kalktığım zamanlar damızlıklara sadece karışık veriyorum. E, yandan yavruları alıyorum. Gereksiz kilo yapmasınlar, hızlı tüye girmesinler diye. Kuşların kanatlarını ben hiç bir şekilde makaslamam. Makaslamayı da düşünmüyorum.
Ha, şöyle. Bakın size bir görsel şölen yapalım. Şöyle kumun içinde yem yemeleri çok hoşuma gidiyor arkadaşlar benim. Toprağın içinde. Şöyle. Bu arada kaliteli buğday falan aldım böyle. Çok hoşuma gidiyor onların yiyişleri izlemek falan. Yem yemeleri vesaire. Durun diğer tarafa geçeyim de buradan güneş sizin gözünüzü alıyordur, göremezsiniz tam. Bu arada yem atarken arkadaşlar dikkat edin. Dışkıların üzerine atmayın yemlerinizi. Gel. Güvercinler sizin sesinize alışır. Çağırdığınız zaman ona göre gelirler. Onu da söyleyeyim size kardeşlerim. Şu zıbışa bir <laughs> ağzının içine bakmam lazım. Düzeldi o bayağı. İlk başlarda hatırlıyor, hatırlayanlar vardır. iki üç video önce ağzının içinde ben çiçek var demiştim onun. O çiçek de nasıl oluştu? Normalde güvercin eke kuşlarda, eke güçlerde, eke kuşlarda çiçek oluşmaz. Zor oluşur. Oluştuğu zaman da kümesinizde büyük bir sıkıntı. Pardon arkadaşlar, kümesinizde büyük bir sıkıntı vardır demektir. Onun ağzına tüy yapışmış. Onu da ben görmemişim. Tüyü aldım. Aldıktan sonra orası yara oldu. Yara olduktan sonra çiçeğe çevirdi. Yara iyileşir dedim, ellemedim. İyice büyümüş. Geçenlerde baktım bir. Ağzı kötü olmuş. Dün ilaç verecektim. İlaç vermeyi unuttum. Bir gün dinlenmiş oldu. Bakalım bugün hala yara tamamen iyileşmediyse. Bakın şuradaki dışkıya bir tane buğday yapışmış. Bu kötü bir şey işte. Heh. Şöyle yayıyorum ki yemi arkadaşlar hepsi yiyebilsinler. Çünkü aralarında taze yavrular var. Bakın onlar içinden yem seçmeye falan çalışıyorlar. Şu taze yavru. Yani biraz salak kalıyorlar. Diğerleri onlar yiyene kadar topluyor. Şimdi bunlara ben verdiğim yem yüzde yetmiş beş doyuruyor karınlarını. Şu yemliğimizi koyalım. Yavrumuz üşüyecek şimdi tabii ki, e, tek yavrumuz. Çok fazla üşütmeden onu hastalanır yoksa. Bakın buradakiler üşümez artık. Bunlar zaten tüylenmiş. Bunlar daha ölmez yani. Bunlara daha hiçbir şey olmaz. Şunları da bir çıkartalım, havalansınlar. Ana lan buradakiler koşun lan, yem yiyin lan. Bunları unutmuşuz lan. Bunların içine yem koydum sabah, bir şey olmaz ama. Az bir şey yesinler onlar da. Taş yesinler arkadaşlar. Gezelesinler. Ay, bunların rengini çok merak ediyorum ya, ne olacak. Heh. Tamam.
Maşallah maşallah maşallah. Aha bakın kendini yavaş yavaş açıyor arkadaşlar bakın. Bak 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 bak. Gördünüz mü? Önceden sıktaydı. Şimdi iyicene açacak kendini. Hatırladınız mı? Şimdi daha gördünüz mü? Kendi kendini açıyor. Ben ara ara antrenman da veriyorum tabi de. O da kendini şey yapmıyor yani, üzmüyor yani, açıyor. Neyse bir fazla da videoyu uzatmıyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Bugünkü bilgiyi aldınız. Çok güzel bilgiler sizlerle olmaya devam edecek. Profesyonel kuşçulukta bir adım daha ileriye gideceksiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın diliyorum dostlar.